Burası işte e, Endonezya'da iki dağın arasında bir köprü yapılmış. on on beş yıllık bir köprü ama burada herkesin durup resim çektirdiği değişik bir mimaride bir köprü. Bu da işte Endonezlerin ambulansı. Böyle bir köprü. Uzun bir köprü. üç dört tur dolaşıyorsunuz aynı alan içerisinde. Yaklaşık üç yüz metrelik bir alan içerisinde yüksek gerilim hatları. Yani Endonezya sadece ova değil, aynı zamanda böyle, böyle güzel yeşillik alanları da var. Bakın ana yol buradan geliyor. Sonra bu köprüye çıkıyor buradan.
Dibater ya.
Dönüyor. Wow, burada da bir e, küçük bir dere akıyor. Burada bu sular hiç kurumuyor ya. üç yüz altmış beş gün. Yemyeşil bir doğa. Yaz kış aynı. Burada beyaz plakalar e, yeni alan arabalara veriyorlar. Geçici plaka.